Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Ben Sıla.
hoş geldiniz. Esmila. Esma.
Evet arkadaşlar, bugün e, bir tane e, misafirimiz var videoda. O da kuzenimiz Esmila. O da bugün bizimle birlikte, babasından izin aldık. Dedi ki videoya çıkabilir dedi. Dayım yani. Şimdi Esmila da bizimle beraber bugün misafir.
Evet arkadaşlar.
Esmila, siz Bingöl'de oturuyorsunuz değil mi?
Evet.
Esmila Gil Bingöl'de oturuyor arkadaşlar. Bir de bizim oynayacağımız oyun kutuya isabet dur.
Kutuya atacağız.
Kutuya isabet ettiren kazan dediği olur iki çekiyoruz şimdi arkadaşlar.
Esmila biraz koy.
İkinci serisi bu. Biri zaten yayında.
Esmila ayağını çek.
Şurada Esma'cığım.
Hayır abla, ne olur şurada.
Evet Esma. Bak ayağım ağrıyor Esma zaten. Ama böyle bir Esma da bu arada çok çıkmıyor. Şöyle olacak.
Ya ama Esmila abla ben atamıyorum.
Ben atamıyorum. Ben atamıyorum.
Hayır ben atamıyorum geri zekalı. Ben oradan oraya oradan atayım.
Neyse. Sinirlendirme beni Esma, yeter. Buna çıkarttık, bunu buraya koyayım. Bunlar da tamam.
Hayır bana ne? Birazcık yaklaştıracaksın.
Bu kadar yeter mi? Ama bu sefer arkadaşlar diyor ki ortaya koyun Esma. Benim ayağımdan dolayı yapamıyorum. Bu arada arkadaşlar size mutsuz bir haber vermek zorundayım. <coughs> Ayağımı bu şekilde alçıda.
Altıda değil arkadaşlar. Evde sadece.
Evet işte evde alçıda yap, evde alçı yaptık. Ee, çünkü ben ranzadan aşağıya düştüm ve ayağım maalesef ki ayağım maalesef ki çatladı.
Evet arkadaşlar. Hatta yukarıda.
O yüzden bu durumdan dolayı şu anda ayağımı bir yastığa koyuyorum burada böyle kontrol amaçlı.
Arkadaşlar yukarıda. Arkadaşlar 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 yukarıdaki ravzadan düştü.
Evet.
Evet.
Esma birazcık kamerayı ben dur yetişemiyorum çok. Şöyle yapalım.
Arkadaşlar biz kanımızda Sıla'nın arkadaşıyız.
Ayağım çok ağrıdı. Evet. Çok azıcık buraya. Ha çok azıcık ver. Evet. Evet arkadaşlar. İlk böyle gidiyor. Böyle atıyoruz. Bu sefer Esmila var diye taş makas yapmıyoruz.
Evet. Yapma Esmila, bütün sorunların geliyor bana.
Bu arada balonlarınızı da kızlar bence bırakın. Ben biraz ayağımı uzatayım. Ha.
Hayır ben bırakmayacağım. Ben bırak.
Ha, ben bir kalem seçtim. Şimdi.
Ben bırakayım.
Dur. Tam bana verseydin. Neyse arkadaşlar küçük. Bu arada Esmila biraz küçük, oyunu tam bilmiyor. O yüzden ben onun yerine söyleyeyim.
Arkadaşlar yok.
Şimdi arkadaşlar atıyorum. Eğer ben bunu atarsam Esmila biz size Bingöl'de geldiğimizde senin oyuncakların hepsiyle oyun oynayacağız. Girmedi arkadaşlar. Şimdi sıra Esmila'da.
Hayır sıra.
Hadi bir şey söyle öyle at. Bir de hayır böyle.
Arkadaşlar ben bunu atarsam sonra oynayana bir sıra alalım.
Diyor ki arkadaşlar dur.
Hayır, benim yukarıdaki oyuncaklarımı anlamam.
Çok çok anlaşılmadı ama dedi ki eğer ben bu kalemi atarsam Sıla'nın oyuncaklarından bir tane alıp oynayacağım dedi.
Ama benimkisini değil.
Hadi at. Evet. Ama şu...
Yukarıdakilerini değil.
Hayır Esma, onlar benim benim küçüklüğümden kalma.
Hayır.
Tamam ben farklı oyuncak veririm. Hadi Esma'ya at bakalım girecek mi? Hayır öyle değil. Zaten al baştan at ama böyle at.
Alayım.
Böyle.
Arkadaşlar ben atacağım.
Evet at hadi. Girmedi. Şimdi sıra Esma'da.
Eğer bu girerse ablam evcilik oynayacak, ben anne olacağım.
Hadi. Atsana. Girmedi, sıra bende. Eğer bu girerse arkadaşlar ee, kral ve köle videosu çekeceğiz. Ben kral, bu ikisi ya da Esma köle.
Ben İnşallah girer.
Bu videoyu e, benim ayağım iyileştiğinde çekeceğiz.
İnşallah girer.
Bu e, yani bu salı günden oldu. Şu anda perşembe, çok iyiyim şu anda.
İnşallah girer.
Koşabiliyorum ama tek bir amaçlı ayağımda kalması gerekiyor.
Ben senin arkadaşın değilim.
Bir de bu kremli.
Sen hiç kalemlerini vermiyorsun.
Atıyorum. Atamadım, girmedi. Esmila'da.
Ateşle bir de ayaklarını katla.
Hı, hadi at Esmila. Şöyle atabilirsin. Barbie kalemi seçti. Bir şey söyle at. Bir şey söyle öyle at.
Arkadaşlar ben bunu atarsam Sıla'nın odasında oyuncaklarını alırım. Ama kaç kere söyledin abla?
Hayır, farklı bir şey söyle. Farklı bir şey söyle. Atma, farklı bir şey söyle.
Arkadaşlar.
Hadi sen bunu atarsan mesela de ki Sıla bana cips alır. Öyle de.
Arkadaşlar Sıla bana cips alırsa
Bunu atacakmış arkadaşlar. Eğer e, bu girerse ben ona cips alıyormuşum.
arkadaşlar
At hadi. Girmedi. Şu anda hiç kimse deliği tutturamadı arkadaşlar.
eğer bu girerse ee, ne benim istediğim e,
Hayır dur. Hızlı bir şey söyle.
e, kral oynayacağız videonun. Krala yok.
Hayır, onu ben söyledim. Bir daha bak, benim söylediklerimi ben bir daha söyleyebiliyorum ama başkası söyleyemiyor.
Eğer bu girerse e, doktorculuk oynayacağız. E, ama an, annecilikten bu bizim çocuğumuz olacak. Biz bunu doktora götüreceğiz. Bunu da doktora götüreceğiz.
Hadi hadi tamam anladık ha. Girmedi.
Girmedi.
Eğer şunu da alalım. Eğer bu girerse arkadaşlar.
Eğer bu girerse ben kral oluyorum.
Esmile kalemleri ağzına koyma.
Ben kral oluyorum.
Abla.
Esma ile Esmila köle.
Hayır ben köy değilim.
Girdi çıktı ya.
Eğer bu girerse ablam benim istediğim.
Hayır Esmila'daydı sıra. Hadi Esmila. Esmila'nın elinde kalemi çünkü seçiyor direkt. Hayır bir şey söyle öyle at.
Ben...
Bunu bir daha al. Bir şey söyle.
Arkadaşlar Sıla bana cips alırsa
Tamam. Aynısını söyleyebilir. Bunu atarsam Sıla ben cips alır diyor ve atamadım. Hadi bir şarkı daha olsun o misafir. Hayır yakından değil.
ya yakında ben küçüğüm.
Yakın. Hayır. Şöyle. Hayır ama Esmila öyle kabul olmaz bak. Öyle kabul olmaz.
Ya ben video atmayız ha.
Esmila bak
Hayır.
Evet bak. Bu videoyu yayınlayacağız. Tamam tamam hadi o küçük. Atsın. Ama çok yakından değil. Ha yeter o kadar. Öyle değil bak. Böyle at. Böyle. Böyle at. Hı.
Ama bir şey söyle.
Tamam. Söyledi. Biraz eğil. At. Atamadım. Esma'da sıra.
Eğer ben bunu atarsam bana gittim.
Ben
Eğer bu girerse
Tamam bekle. Tamam sen yakından at ama çok yakın değil, biraz uzak.
eğer bu girerse
Hızlı söyle Esma.
e, şey eğer bu girerse neydi ne?
Hadi Esma.
Onun ismi?
Hadi Esma.
Ablam bana e, cips alacak. Hayır bana cips.
Onu Esmila söyledi. Kabul olmuyor. Çikolata falan başka bir şeyler diyebilirsin.
Eğer e, kalem eğer bu kalem girerse ablam benimle evcilikte e, şey oynayacak.
Bir de niye ben? Niye hiç Esmila oynamıyor? Yırtılır o. Tamam Esma evciliği söyledin ha hep bir oyun oyun deme. Başka şeyler de söyle. De ki mesela bunu atarsam ablam ben çikolata alsın. Öyle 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 şeyler söyle. Hadi. Çikolata alır.
Ama dediğimi oynayacak.
Hadi tamam. Girmedi, sıra bende. Eğer bu kalem girerse kral ve köle artık bir olsun yani, bir gelsin size yani. Dur bir daha atayım hadi. Girmedi. Az önce yerinden kaydı diye attım.
Bak.
Sıra Esmila'da. Girmedi. Bir de bir şey söyle.
Arkadaşlar Sıla bana cips alırsa atarım.
Habire cips diyor. Girmiyor ya. Girmedi yine. Ve arkadaşlar son...
Ya ben atamadım bir tane daha.
Dur. Hayır bir şey olmaz. Sonra yine atarsın.
Ya bir tane daha.
Arkadaşlar son bu kadar kalemimiz kaldı. Bunları da atan hadi. Tamam hadi al bir daha at. Ama bak Esmila mızmızlanma yok dedik bak. Babanı çağırırım.
Ya da benim babamı çağırır.
Hadi. At. Bak giremedi. Esma seç bakalım bir kalem. Tamam.
Eğer bu kalem girerse
Esma hadi dön anne.
Ablam bana şey e,
Senin balonun nerede?
öğretmencilik oynayacağız.
Benim içeride.
Öğretmencilik oynayacağız.
Tamam. At bakalım.
Hatta etkinlik yapacağız.
Biliyorum geçenki gibi tamam.
Vurmamak yok.
Atamadı, sıra bende. Eğer bu kalem girerse köle ve yani kral ve köle oynuyoruz. Ben kral, bu ikisi köle oluyor.
Hayır Esmila da kral.
Aa! Sıra Esmila'da. Esmila bakalım, al bakalım bir tane kalem.
Abla hatırladım ben bu kalemi.
Neyse sen bu kalemi seçersin.
Abla hatırladım. Girdi.
Girdi ama ne söyledin? Cips mi? Tamam.
Hayır kral dedi.
Esmila'ya yarın. Dur.
Kral dedi bana ne kral dedi.
Ne dedi?
Hayır ben e, ne vuruyorsun dizime Esmila?
Cips dedi, cips. Al. Tamam, hayır dur.
Bence. Eğer bu girerse yine öğretmencilik oynayacağım.
At.
Hayır öğretmen değil.
At. Hayır, oturarak at.
Aha, doktor.
Girmedi.
Gibi.
Eğer bu kalem girerse bu son kalemimiz, sonra da vedalaşırız. Eğer bu girerse arkadaşlar kral ve köle bir videosu gelsin ya.
Ne?
Geliyor. Bu arada arkadaşlar şimdi videonun kapanışını yapıyoruz.
Ben de.
Otur.
Evet arkadaşlar dişimi çektim.
Esma. Otur.
Ben de.
Arkadaşlar kanalımıza pardon.
Ya itme beni ya.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelin bir bay bay yapalım.
Bay bay.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayınız.
Ya dur abi.
Görüşürüz. Bay bay.